Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2021 mobilde yeni bir online maçta bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, maçımıza geçmeden önce rakip gelmek üzere zaten. Ramazan ayına girmiş bulunuyoruz. Öncelikle tüm İslam alemin Ramazan ayının hayırlara vesile olmasını temenni eder. Allah herkesin tuttuğu oruçların kabul etmesini niyaz ederim inşallah. Merak edenler için söylüyorum. Ben de oruç tutacağım arkadaşlar. 1333 derecelik bir rakip geldi. Bizim de 1445 derecemiz var. Bugün yeni transferimiz Osimhen ile sahaya çıkacağız arkadaşlar. Kadromuzu bu şekilde ayarladık. Tamam. Yani Napoli'li oyuncular direkt yukarıya bakıyor zaten. Rakip takımda Inter'i seçmiş. Martinez'i gördüm. Inter'den Barella'yı gördüm. Skriniar'ı gördüm. Hakimi'yi gördüm. Rakip takımın kadrosu da bu şekildeydi. Hemen maçımıza gidelim. Dediğim gibi arkadaşlar, Ramazan ayının tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasını temenni eder. Herkesin tuttuğu oruçları Allah kabul eder inşallah. Dediğim gibi arkadaşlar, ben de oruç tutacağım inşallah, Allah kabul ederse. Hayırlı Ramazanlar diyelim herkese ve maçımıza geçelim bakalım. Osimhen'in şeyini çok merak ediyorum arkadaşlar. Performansını bakalım hep birlikte değerlendirmiş olacağız. Rakip de güçlü geldi. Yani derecesi yüksek diyeyim daha doğrusu, güçlüden ziyade. Şimdi güçlü olup olmadığını göreceğiz zaten. Şimdi Zelinski, top gelmedi bize. Martinez, Koulibaly ile araya girdik. Manolas, Ndombele, Fabian Ruiz, Insigne, Mertens. Ya şu ayağının altından topu neden kaçırırlar? Hoca ne var orada ya? Foul olarak kabul ettiği hakem. Yani Napoli'li oyuncuları neden seçiyorum arkadaşlar? Çünkü kondisyon derecesi yukarıya bakıyor olaraktan çıkıyor direkt sahaya. Ondan dolayı tercih ediyorum. Ansu Fati bu arada. Rakip takım iyi geldi. İlk gelişinde de golü buldu. Ne oldu? Gol sevinci mi yapacaksın? Ha, yapamadı. Eli dokundu, <laughs> yapamadı. Bakalım, tamam, biz gol atarsak nasıl yapıldığını göstermiş oluruz arkadaşa. Şimdi Osimhen, Insigne paslaşarak geldik hemen. Insigne! Insigne! Nasıl bir şut çektin ya, kız gibi. Şimdi Zelinski, Osimhen, bir verkaç denedik. Osimhen, Osimhen güzel bir çapraz. Osimhen yetişemiyorlar. Ah be, kaleciyi açtı son anda. Osimhen tekrar verkaç yaptık. Osimhen bu sefer. Osimhen bu sefer olsun. Bu sefer olsun. Gol sevincimizi de yapalım. Nasıl yapıldı? Ha, kalenin arkasına gitti. Neyse tamam. Burada yapmış olduk. 1-1'i yakaladık. Gerçekten verkaçlarda çok iyi kaçıyor arkadaşlar. 1-1.
Şimdi başladık. Biraz bekletti bizi. Rakip takım Ansu Fati, Kylian Mbappe, Koulibaly, nasıl izin verirsin ona senin? Abi bu şaka mı ya? Abi Koulibaly'nin fiziksel teması 97 ya. Senin Mbappe senin yarın kadar ya orada. Nasıl senin içinden geçer ki bu oyuncu? Ya abi gerçekten bazen anlamak, tekrar gösterecek mi bakalım? Abi bakar mısın ya? Koulibaly'nin içinden geçiyor ya. Artık son saniyeler, tabii maçı çeviremedik galiba. Yenileceğiz. Top çevirmeye başladı rakip takımda. Zelinski, Handanovic. Maalesef maçı çeviremedik, yenildik. Rakibin gelmesini bekliyoruz. Güncelleniyor diyor. 1137 derecelik bir rakip geldi. Tamam. Osimhen yeni transferimizde sahaya çıkıyoruz. Napoli'yi seçtik arkadaşlar. Bu şekilde kadromuz. Hemen rakip takımın kadrosuna da bir bakalım. Rakip takımın kadrosu da bu şekildeymiş. İkonlar, playoff değil. Gayet muhteşem bir kadrosu var. Onayla dedik. Maçımıza gidelim bakalım arkadaşlar. Günün ikinci maçı. Haydi bakalım. 15 genel derece birden düştük. Mağlup olduk. Yani rakibin takımın biraz derecesi yüksekti. Ondan dolayı 15 düştük. Yoksa 20-22 falan düşerdik arkadaşlar. Eğer mesela şurada yenilmiş olsak 1000 derecelik veya 1100 derecelik birisine yenilmiş olsak 20-22 derece falan bir anda düşebiliyoruz. Haydi bakalım. İnşallah bol gollü bol pozisyonlu güzel bir maç olur. Osimhen'le başladık. Mertens. Mertens ne yaptın ya? Topu ayağından çıkartana kadar. Şimdi Zelinski. Insigne, Mertens. Osimhen'in önüne. Osimhen! Ayağının dışıyla. Tekrar izleyebilecek miyiz? İzlettirmedi. 1-0 öne geçtik. Dakikalar 12 gösteriyor. Şimdi Cruyff. Araya girebilecek miyiz? Xabi Alonso. Tekrar araya girmeye çalıştık. Şimdi Koulibaly. Osimhen. Döndük. Mertens. Tekrar gelebilecek mi oraya? Şimdi Osimhen'i kaçıramadık. Şimdi Koulibaly ile araya girdik. Tamam. Ndombele. Insigne. Mertens. Osimhen. Osimhen kaleci çıkarttı be.
Hadi Zelinski alırsın alırsın onu. Tamam, top bizde. Osimhen bir verkaç. Osimhen gidiyor. Güzel bir verkaç. Osimhen, Osimhen 2-0. Gerçekten verkaçları muhteşem yapıyor bu arkadaşlar. Ya hızlı da bir oyuncu zaten. Bitiriciliği de fena değil. Yani ayağına geldiği zaman atıyor gibi. Ne oldu? Maçtan çıkıyor galiba. Aynen. Kazandınız dedi. 4 derece verdi. Güncelleniyor diyor. Rakip geldi. 1394 derecelik bir rakip geldi. Bizim de 1426 derecemiz var. Osimhen'i deneyeceğiz arkadaşlar performansını. Birkaç tane maç yaptık zaten. Gayet güzeldi performansı. Bakalım bu maçta da neler yapacak. Rakip takımın kadrosu da bu şekildeymiş. O da Inter'i seçmiş. Martinez'le Hakimi gördüm. Şimdi Zelinski araya girebilir misin? Giremedi, giremedi. Sane, Lautaro Martinez. Az farklı dışarıya çıktı. Çok tehlikeli bir pozisyon yaşadık. Kalemizde az daha gol olma ihtimali çok yüksekti. Hernandez. Ortada Ndombele çok geride kaldı. Neden hareketlenmedin? Leroy Sané. Büyük tehlike kalemizde. Ndombele neden bekledim be? Şimdi Arnold'da kullanacağız. Mesafe biraz yakın olsaydı güzel olurdu ama Arnold, Zelinski, Beckham, Mertens kaçtı. Mertens vurdu. Kaleci çıkarttı sanırım. Orada Beckham ön direğe doğru. Karambol, Ndombele çıkarttı. İkinci yarıya başladık. Rakip takımın vuruşuyla. Haydi bakalım, 1-0 mağlubuz hala. Uzun bir top. Martinez. 2-0 geriye düştük. Hemen ilk yarının başında golü yemek gerçekten kötü oldu. Abicim nereye atıyorsun ya? Hernandez. Top rakibin içinden geçmeyecek ya. Şimdi David Beckham, Messi. Ortaya döndük. Osimhen bir verkaç yaptık yine ama uyandı rakip takım. Karambol. Kevin De Bruyne. Allah, Martinez. Del Piero. Del Piero direkten döndü. 3'ü yiyorduk. Şimdi Osimhen. Mertens'in önüne doğru. Ah be, neden verkaç yaptım ki orada? Yani ara pas attım. Normal pas atsaydım. Şimdi Messi araya girdi. Osimhen. Tekrar verkaçı denedik. Osimhen! 2-1 yaptık be.
2-1 yaptık. Güzel. Şimdi Zelinski, Beckham, Messi'yi gördüm. Messi'yi gördüm. Osimhen kaçıyor. Harikasın be. Harikasın. Osimhen. 2-2 yaptık be. Dakika 84. Haydi bakalım. Son 6 dakika kaldı ama bir oyuncu değişikliği yapalım biz de ya. Biz de yapalım. Messi yorulmuş. Iniesta'yı alalım oraya. Mertens'in yerine de Rummenigge'yi alalım. Tamam. Haydi bakalım. Son dakikaya 2-0'dan geri döndük ama bakalım gol atabilecek miyiz? Pozisyon bulabilecek miyiz daha doğrusu? Ama gol yemeyelim de. <laughs> Galip gelmeye çalışırken Iniesta sağda. Abicim sağ tarafa attım. Nereye gitti top ya? Iniesta tamam tamam güzel güzel. Dönebileceğim mi Osimhen? Dönebileceğim mi? Dönemedik ki. Alaba'yı geçemedik. Şimdi Ansu Fati aman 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 aman. İçeriye atarsa tehlike olur. Hayır. Neuer çıktı aldı. 4 dakika uzama. Hadi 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 hadi. Abi gol ararken gol yiyeceğiz galiba ya. Son saniyeler artık. Abi pozisyon üzerinden 5 dakika geçti ya. 5 dakika geçti faul çal. Yani o işaret çıktıktan 5 dakika sonra çaldı ya. Oha ya. Ya 5 dakika lafın gelişi de. Alaba. Alaba çataldan döndü. Vallahi bugün çok şanslıyım. Ve maç sona erdi arkadaşlar. 2-2 berabere kaldık. Vallahi güzel oynadı. Rakip takımı da tebrik etmek lazım. 8 şutun 4'ü kaleyi bulmuş. Biz de 3 şut çekmişiz. 3 tane kaleyi bulmuş. Gerçekten güzel oynadı. Tebrik etmek lazım kendisini kardeşimizin. Evet arkadaşlar, genel bir değerlendirme yaparsak Osimhen gerçekten çok hızlı bir oyuncu. Önüne top geldiği zaman topu çok iyi sürüp ve golle buluşabiliyor. Gerçekten birbirinden güzel gollerini izledik. Toplamda 4-5 tane maç yaptım zaten. Kendisi gerçekten performansını beğendiğim bir oyuncu oldu. Sizler de performansını değerlendirip yorumlarda yazarsanız sevinirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.